Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün kısa bir video olacak. Şöyle söktüm ben türleri, ayarladım. Hava da çok soğuk. Kargomuz nereye gidecek? Kargomuz Alaşehir'e, Manisa Alaşehir'e gidecek. Arkadaşlar, Nazife Hanım benden böyle birkaç tür aldı. Böyle rezi, kuru kök bu. Şöyle bu güzelim aldı. Bu, bu bitti arkadaşlar. Bundan yok artık. Keşke olsaydı da isteyenlere de verebilseydim. Arkadaşım bak, benden büyük siyon istiyordun. Ee, bir tane buldum. Ee, Verigata siyonun yanındamışmış bu. bu. Ben bunu da Verigata siyon zannettim de değilmiş. Sana bunu veriyorum. Kocaman. Şöyle amorfatin yeni yeni kökler geliyor. Şöyle. Şöyle bu köklü. Butterfly da köklü. Zaten köklü. Bu neydi? Bak unuttum. Atlantis'in. Bunu ben de bir ay önce falan almıştım. Ben de çok kalmadı. Şöyle bu da Rolin. Şu yaprağı alacağım oradan. Bu da Pulvinata. Benden pıtırcık istemiştin arkadaşım. Şöyle pıtırcığını da koydum.
Farklı pulvinata istemiştin. Bu da bir farklı pulvinata. Onu da sana hediye koydum. Şöyle küçük bir tane butterfly hediye koydum. Bundan bunun cinsi aynı. İkisi de butterfly ama farklı renkleri. Bunlar böyle. Böyle bu pren, ne, prenses çamı diyorum ya. Dikenler tacını aldı. Bir de bu dikenler tacını aldı. Allah Allah, bunun da ismini neye unuttum ben. Çok bilindik bir ismi var. Şimdi siz bana söylüyorsunuzdur izlerken ama. Vampir Red. Hı. Senin kızların böyle arkadaşım. Şöyle. Güle güle büyüt. Güzel günlerde büyüt. Saksılarında olsun taşsın inşallah. Bir de arkadaşlar şöyle bir tane aynısından satışta, bir tane de böyle satışta var. Bu mısır patla. Bu Tayland. Bir tane de bundan var, bir tane satışta. Şöyle size ben bu koca kızımı göstereyim. Ne kadar uzun çiçeği olduğunu. Mecburen çevireceğim telefonu. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Bak. Ne kadar güzel çiçeği var. Çok güzel ya. Ama annesini çok yoruyor. Çok büyük çiçeği olduğu için sürekli alttan yaprak kurutuyor. Üstten de büyüyor. Maşallah benim kızıma. Kalançolarım çok güzel olmuyor benim bu pencerede. Neden bilmiyorum. Havasını bulmuyor herhalde.
Kivi. Bunu bilmiyorum. Buradakiler, yukarıdakilere bakıyorum. Hep buradakilere bakamıyorum. Sulanacaklar. Susuz olunca ciğerin rengine bak maşallah. Koca kafa perlem benim. Şöyle çok güzel. Bura güneş bile alıyor ama yani yukarısı gibi güzel olmuyor çiçek. İlle üstü de açık olacak. Şunların güzelliğine bak maşallah. Ne kadar güzel oldular. Kivilerim. Maymun kuyrukları. Biri benden tesbih istemişti ama unuttum kim istediğini. Yazışmalara bakıyorum, bulamadım. Su bir elimden kapatalım. Bu böyle. Çok güzel sarkıyor. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.